Arkadaşlar hepinize selam. Ah, babam arıyor. Arkadaşlar hepinize merhaba yeni bir günden. Bugün evde temizlik var. Ee, abla geldi şimdi. Evi temizleyecek. Ben de böyle birkaç eksik varmış. Çöp poşeti almayı unutmuş. Onu gideyim alayım. Hem kadına işte içecek falan alayım. Belki içer. Hatta keşke sorsaydım ya ne içer diye. Neyse ben alayım. Artık o içmezse eve götürür. Ee, şurada hemen şok var. Aslında bizim eve çok yakın ama buralar şu anda hep inşaat olduğu için yürüyerek oradan geçilecek bir alan yok. O yüzden arabayla gidiyorum. Ee, dün gece uyuyamadım arkadaşlar. Alerjim beni mahvetmiş durumda. O kadar kötü bir haldeyim ki gerçekten. Böyle nefesim tıkandı işte falan filan yani. Ay buradan mı acaba? Buradan mı bir sonrakinden mi? Dur bakalım. O yüzden hemen ee, böyle kendimi toparladım, kalktım, böyle bir burnumu falan açmaya çalıştım. Biraz böyle yüzüm gözüm şiş olabilir şu anda. Zeynep hala'yı da anneme bıraktım. O da bensiz durmuyor yani, hep beni istiyor bu ara. Beni görmeden durmuyor. O yüzden burada çok oyalanmayacağım. Ee, eve tekrar geçerim. İşim bitince tekrar gelirim. İşte Zeynep hala'yı alır gelirim vesaire vesaire. Of, buralar ne biçim. Anam anam anam. Öyle yani. Şimdi markete gidiyorum. Buradaki şok markette de böyle fırın falan varmış. Pide mide yapıyorlarmış sıcak sıcak. Belki onlardan da alırım ki ablanın karnı acıkınca yesin, atıştırsın diye. O zaman hadi bakalım günümüz başlasın. Meyve sebzeleri böyle dolaba koymuşlar. Şimdi meyve suyu alalım. Bardak alalım. Bardak var mı? Şöyle bardak alalım ablaya. Çerez falan alalım. Çok güzelmiş burası ya. Bize, bize de çok yakın gerçekten. Hep buradan alışveriş yaparız artık yazın geldikçe. Vallahi bugün bir oradayım bir burada. Ee, hemen eve gittim eşyaları aldıktan sonra. Ee, verdim ablayı, teslim ettim. Sonra tekrar annemin yanına gittim. Zeynep hala oradaydı. Annemin de bugün bazası geldi. Yani baza almış. Böyle çocuk odasına tek kişilik baza almak yerine çift kişilik baza almış. Hem misafirlerim falan gelince çift kişilikte rahat rahat ee, Rahat rahat kalırlar. <clears throat> ee, şimdi tekrardan geldik. Annem onu merak etti. Bir de benim ankastre setim geldi. Burada yine babaannemin evine koydurduk. Ona bakmaya geldik. Annem çıktı. Ben Zeynep hala bırakamadığım için çıkmadım. Kuşum. Kuşum da o kadar pislendi ki çamurla oynadı, toprakla. Ne güzel enerjisini attı. Evet bakın. Bakın evet. Yani ellerini sildim ama geçmedi. Şimdi ben bu akşam onu güzel bir banyo yaptıracağım ama akşam yaptırırım çünkü hava çok soğuk. Bugün de yine bir çarşıya falan gitmemiz lazım. Öyle uğraşıyoruz yani. Bugün bayağı koşturmalı bir gün olacak gerçekten. Babaannemin evine bakın.
Çıkarma çıkarma gidiyoruz çıkar. Sen senin ne işin var anne?
Şunlar benim. Alveus diye bir marka aldım. İnşallah güzeldir. Çok da ağıra benzemiyor. Böyle davlumbazı, ocağı, fırını. Buraya böyle koymuşlar. Burası da böyle. Anam, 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 anam. Annem evini temizledi bu arada arkadaşlar. Şimdi cam balkonu takılıyor annemin. Bu arada bakın annemin dolaplarının rengi farklı. Şöyle cappuccino gri annemin renkleri. Bir de yerleri de farklı. Anne senin yerlerin de farklı mı benimkinden?
Beyaz evet.
Beyaz derken gri de daha açık.
Sizinki daha koyu.
Bizimki daha koyu. Ama dolapları da daha koyu yine annemin. Yani şuraları üç tanesi, dört tanesi cappuccino ama şu alt renkleri benimkiyle aynı. Hatta Seda'nın kapıları da beyaz. Onun öyle bir farklılığı da var. Annem böyle <laughs> sevilini falan getirmiş. Böyle küçük bir masa. Bir tane tabure.
Düşecek mi? Güzel koymadım.
Şimdi bunları ayarlıyorlar. Annem temizliğini yaptı ya. Ev bir parıl parıl parlıyor. Ne oldu? Gel otur. <laughs>
Nasıl, güzel değil mi kızım?
Güzel anne. Fena değil evet.
Evet güzel. Yeter ya.
Bu e, bir ellilik olandan değil mi? bir ellilik mi aldın anne?
Güzel.
Bunu nereye doğru koyacaksın şimdi?
Bunu böyle koyacağım. Böyle.
Ha öyle mi yapacaksın?
Ha.
Böyle yapsan daha mantıklı değil mi?
Böyle mi?
Ha.
Bir, bir yan kurusun da.
Çünkü hani böyle de koysan şu e, engel olacak. Kiriş.
Ama zaten oraya fazla bile gelir. Şey ya bak bak şöyle ben deneyeyim de istersen.
Aşkım o araya koyarsan olmaz bir şey.
İşte kirişten sonra koyacağım ben.
Ha tam böyle koy diyorum.
He olur, burada da boşluk var.
Hı hı.
Tamam güzel.
Böyle koy.
Böyle koyalım.
Ay ben de öyle koyarım. Ay çok heyecanlı.
Ama güzelmiş yani, fena değil.
Güzel güzel.
Ben görmeden aldılar ya.
Hı hı.
Güzel, iyi, gri.
Böyle bazalı aldı. Annem buraya işte evdeki ıvır zıvırını hep getirmiş. Evi yavaş yavaş boşaltıyoruz.
Bu odayı çok güzel yaptınız.
Bu arada söylemedik anne. Biz diğer yazlığımızı, iç katlı yazlığımızı sattık.
Maalesef.
Annem bir yutkundu gördüğünüz gibi.
<laughs>
Annem çok duygusal. Aşırı duygusal.
Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Kaç senedir satacağız satacağız bir türlü olmuyordu, satılmıyordu. Ya ben içimden hep dua ediyorum satılmasın diye. Ama bu sefer satıldı. Nasibimiz bu kadarmış, buraya kadarmış ama e, komşularımdan ayrılıyorum diye çok üzüldüm.
Evet.
Ama olsun, burada yeni komşularımız olacak inşallah.
Evet. Biz varız. <laughs> Normalde annemler bu, bu daireyi düzmeyeceklerdi. Orada olacaklardı. Ama orası satılınca buraya düzüyorlar artık. Annem çok üzgün.
Evet. Evet, üzgünüm. Hani böyle içimde böyle heyecan yok yani, yeni eve taşınıyorum bilmem ne diye.
Biz de çok...
Hayırlısı diyeyim. Başka yapacak bir şeyim de yok.
Her şeyde bir hayır vardır anne.
Aynen, hayırlısı olsun.
Zaten satmak istiyordunuz. Nasip böyle oldu.
Evet.
O yüzden ben de son kez vedalaşmak için geldim aslında. Yazlıkta bir kalayım işte son kez. Çünkü benim bütün anılarım orada geçti yani, bütün çocukluğum. O yüzden gelip kalmak istedim. Hem de işte işlerimizi halledelim diye öyle geldik.
Ben de yeni eşya falan almıyorum. Oradaki ne varsa Allah ne. Sadece işte bir tane yatağım vardı, onun bazası yoktu.
Bir baza aldım.
Onun altına bir tane baza aldım. O kadar. Bir de buzdolabımı değiştirdim. Buzdolabım zaten bozuktu yani.
Bir de ankastre aldı.
Bozuk yani, beğenmiyordum.
Yine bayağı bir şey aldın yani.
Bir de ankastreyi aldım. Onu mecbur alacaktım zaten.
Evet.
Orada yok ankastrem zaten.
Aynen.
O bir de ankastre aldık. O kadar yani. Başka gerisi hep kendi eşyalarımız. İşte tülleri falan hep ayarlayacağım oradan.
Aynen.
O, o odanınki bu odaya bilmem falan böyle halledeceğiz Allah nasip ederse.
Halledeceğiz inşallah. İnşallah.
Yani.
Güzel olacak.
İnşallah.
Bu kapıların jelatinlerini de bilerek sökmedik.
Evet.
Çünkü eşya taşınacağı için illa ki ay çok ses var. İlla ki vuruluyor diye bunları en son taşındıktan sonra artık sökeceğiz.
Yatak odamı da böyle koyacağım diyorum. Dolabımı oraya koyacağım.
Hı.
Yatağımı böyle koyacağım. Ben o arada yok sıkılırım. İstemem onu.
Ben de işte hani buraya dolap koymayı planlıyorum. Buraya da yatak. Buraya. Ben sıkılmam. Aksine daha hoşuma gider. Tam camın karşısında. Sıkılacak bir şey yok ki. Burası kocaman alan. Baksana. Neyden sıkılacaksın? E sen bilirsin. Herkesin zevki tabii de. Ya ben yatağımı böyle koyacağım.
Ya ben yine değişim hoş. Böyle koca koca kardolaplarım yok.
Değişirsin.
Onların neyse küçük küçük dolabım var.
Hı.
Baktım ki olmuyor. Getiririm buraya.
Ben de çok büyük dolap almayacağım zaten ya. Üç kapaklı.
Kahve dökülü var mı paspas?
Kargolar gelmeye <laughs> devam ediyordu. Annem en sonunda isyan edecek gerçekten. Böyle şimdi yine Özge'nin Seda'nınki falan da geldi. Benim de balkon setim hala gelmedi. Ben de sabırsızlıkla onu bekliyorum. Onun da eli kulağındadır. Gelir inşallah birazdan. Şimdi biz Karasu Çarşı'ya geldik. Ay. Anne onun o tuhafiye nerede, büyük tuhafiye?
Şeyde ya.
İleride mi?
Hı hı.
Bayağı bir burada vakit geçiyor.
Defaktodan git.
Ne oldu? Karasu'nun çarşısını size daha önce göstermiştim ama. Gel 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 anneciğim. Şöyle yine göstereyim. Böyle palmiye ağaçları var ortada. Arkadaşlar sonunda beklediğim koltuklar geldi. Bu arada kıyafetim dünkülerle aynı. İdare edin valla demiştim ya size çok fazla kıyafet götürmedim diye. Şöyle bir açacağım ama e, hepsini kurmayacağım. Sadece şu ikiliyi açmak istiyorum. E, bugün malum evde temizlik yapılıyor. Balkon falan biter. E, benim arabamın bagajına sığar mı bu bilmiyorum. Ama sığarsa buradan götürmek istiyorum burada. Çünkü artık gerçekten balkon ağzına kadar doldu. Annem de dedi ki götürürüz dedi senin eşyalarını. Tamam dedim ben de. O yüzden hani en azından ev temiz olsun ki ev temizlendikten sonra götürürüz. Ama gerçekten bunu aşırı merak ediyorum. Rengi tam benim istediğim gibi. Çok güzel görünüyor gerçekten. Hop, biraz ağır. Ve bunun ayakları nasıl takılacak onu merak ediyorum. Koltuğu da yıkmak istemiyorum. Bakayım ayakları. Ha, ayakları çevirmeli. Süper. Ben böyle ayaklarını siyah istemiştim. Normalde kahverengiydi. Sağ olsunlar böyle siyaha da boyamışlar. Allah hemen de kargoladılar ya. Gayet memnun kaldım vallahi. Reklam falan değil bu arada. Şey de var. Şu çizmesin diye zımbırtılar olur ya. Şöyle takayım. Kaybolmasın. <clears throat> Çok büyük bir şey almadım. Çünkü balkonum hani çok böyle çok büyük olmadığı için çok kapatsın istemedim. E çok da çirkin olsun istemedim. Böyle şık bir şey istedim. O yüzden de bu modeli tercih ettim. Durun şimdi. Çıkartayım. Biraz zor oldu. Adam böyle tek eliyle taşıdı kaldırdı. Ben de şey düşündüm. Herhalde bayağı hafiftir diye düşündüm ama değilmiş şöyle. Ayaklarını takayım. Nasıl takılacak kız? Hah, takılıyor.
Efendim anneciğim. Efendim. Beni çağırıyor. Efendim. Canım kızım. Efendim. Çok zor tek başına yapması. Evet şöyle. Şu ayaklarını da takalım. Sonra döndürüp size göstereceğim. Ay çok güzel oldu. Şimdi hemen size gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, bu böyle ikili koltuğumu, e, ikilisi yani. <laughs> Ayakları dediğim gibi ben siyah yaptırdım. E, bunlar tekliler. O teklinin içerisinde puf da var. Bir tane de pufu var. Çok güzel ya. Çok beğendim. Şöyle bir oturacağım. Şöyle bir oturacağım ama siz göremiyorsunuz. Şöyle yapayım. Bakın şimdi. Ay çok güzel. İki kişi çok rahat oturur. Böyle küçük gibi görünüyor ama mükemmel ya, bayıldım. Böyle işte inşallah güzel güzel kahvaltılar yaparız <laughs> balkonumuzda. Bu koltukların üzerinde güzel oturmalar yaparız. Gerçekten hoşuma gitti. Beğendim. Bu alışverişimiz de okey oldu. Dün akşam annemin yaptığı börekler bu akşamki yemek menümüz oldu. Şöyle beyaz lahana salatası, börek, beyaz lahana turşusu, <laughs> ay sarması, e, peynir, zeytin falan. Bu akşamki menümüz bu şekilde. Arkadaşlar biraz önceki e, kısımda gördünüz. Gerçi neresi olduğunu anlamamışsınızdır ama ben acile gittim. Artık dayanılmaz halde yani alerjim o kadar kötü durumda ki zaten gözümden falan anlayabilirsiniz. Bir tane hemen orada alerji iğnesi yaptırdım. O da bayağı uyku yapıyor. Şimdi hemen dinlenmeye geçeceğim. Yani bu alerjik astım olanlar beni anlar. Gerçekten çok zorluyor. Çok zorluyor. Yani ne nefes alabiliyorsunuz, ne böyle mental olarak sağlıklı durabiliyorsunuz. Çok halsizlik.
Baş ağrısı, işte sürekli öksürük, burunun tıkanması, gözlerin akması, genizin kaşınması çok zor gerçekten. İnşallah geçecek ama bu, ila, bu iğne bana iyi geliyor. Şimdi hemen dinlenmek istiyorum. Ee, bugünkü videom da böyleydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz beğeninizi bekleriz. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.